Şimdi basit harmonik hareketle ilgili hız, ivme ve kuvvet gibi kavramları inceleyelim ve ilk olarak hızdan başlayalım. Basit harmonik harekette hız tabii ki değişken. Çünkü biraz önce de ifade etmiştik. Eğer biz bir basit sarkaç çizer ve bunu şekildeki noktadan serbest bırakırsak basit sarkaç harekete başlayacak ve eksi R ile artı R arasında gidip gelmeye başlayacaktır. Tabii bu hareketini yaparken uçlarda hızlar görüldüğü gibi sıfır. Cisim gittikçe hızlanarak hareket ettiği için O noktasından maksimum hızla geçecek ve daha sonra da cismimiz tekrar yukarıya doğru çıktığından dolayı yavaşlayacak ve en uç noktaya geldiğinde duracaktır. Yani basit harmonik harekette hız nerede maksimumdur denilirse tabii ki denge konumundan geçerken. Peki hız nerede minimumdur denilirse bu durumda da tabii ki denge konumuna en büyük uzaklıkta bulunurken, yani genlik kadar uzaklıkta bulunurken, yani hareketin sınır noktalarında hızımızın sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Peki acaba hareketin herhangi bir anındaki hızını nasıl bulacağız? Bu durumda örnek olarak biz O R arasında şekildeki P noktasını alalım. Bu P noktasındaki cismin hızının büyüklüğünü bulmak istiyoruz. Bunun için yapmamız gereken işlem şu şekilde olacak. Önce hareketin genliğine bakacağız. Görüldüğü gibi genlik R kadar. Daha sonra da bu P noktası acaba O noktasına ne kadar uzaklıkta ona bakacağız. Bu aynı zamanda uzanım, uzanıma karşılık gelmekte. Görüldüğü gibi uzanımını da x olarak gösterdik. Biz R'yi ve X'i eğer biliyorsak bu durumda zamana gerek olmadan e, V eşittir omega çarpı karekök içinde R kare eksi x kare denklemini kullanarak R değeri ve x değeri yerine yazılıp omega'da e, hesaplandıktan sonra cismin P noktasındaki hızının büyüklüğünü bulmak mümkün. Tabi burada şuna da dikkat edelim. P noktasında cismin peki hızı hangi yönde? Bu iki cevabı olan bir soru. Çünkü eğer cisim O'dan e, artı R'ye doğru gidiyorsa cismin hızı e, artı yöndeyken R'den O'ya doğru geliyorsa da eksi yönde olabilir. Yani P noktasında cismin hızının iki farklı yönü olması mümkün. Bu denklemde zamana gerek olmadığını söyledik. Peki acaba biz zamana bağlı olarak, yani herhangi bir t anında cismin hızını nasıl bulacağız? Bu durumda zamana bağlı bir fonksiyona ihtiyacımız var. Bunu da biraz önce öğrendiğimiz uzanımın zamana bağlı olan denkleminden faydalanarak e, türetebiliriz. Biraz önce öğrendiğimiz denklemi yazalım. X eşittir r çarpı sinüs omega t idi. Bu cismin uzanımının zamana bağlı olan e, denklemi. Bizim amacımız herhangi bir zamandaki hızı bulmak. Bunun için şunu yapacağız. Buradaki konum zaman denkleminin birinci türevini aldığımızda bize hızı vereceğinden dolayı hemen birinci türevini alıyoruz. Birinci türevi hızdır.
Burada R sabit sayı, sinüs fonksiyonunun türevi kosinüstür ama ilk olarak içinin türevini alalım. İçinin türevi alındığında omega t'nin zamana göre türevi omega olacağından o başa gelecek. Ve sinüs omega t de kendisi kosinüs omega t olarak e, türevlenebilir. Bu şekilde yazdığımızda dikkat edelim. Burada gördüğümüz denklemde hızın zamana bağlı olarak e, değişen denklemidir. Peki basit harmonik hareketteki hızın maksimum değeri nedir? Maksimum değerinin bir önceki slaytımızda tam denge konumundan geçerken olduğunu ifade etmiştik. E, denge konumundan geçerken cismin uzanımı sıfırdır. Dolayısıyla x'in yerine sıfır yazdığımızda buradaki denklemimizi şu şekilde yazacağız. R kare eksi sıfırın karesi. Tabi sıfırın bir önemi olmayacağından dolayı karekök içerisinde r kare kalacak. Karekök içerisindeki r kare de dışarıya r olarak çıktığında cismin maksimum hızının değeri, yani denge konumundan geçerken x sıfır olduğu için omega çarpı r olacaktır. Omega çarpı r formülünü düzgün çembersel hareketten hatırlayacaksınız. O zaman burada şunu da ifade etmiş olalım. Basit harmonik hareketteki hızın maksimum değeri ve birazdan göreceğimiz ivmenin ve kuvvetin maksimum değerleri daima düzgün çembersel harekette örtüşmektedir. Son olarak da basit harmonik harekette hızın uzanıma bağlı olarak değişim grafiğinin şekildeki gibi olacağını söyleyebiliriz. Burada görüldüğü gibi cismin uzanımı sıfırken, yani cisim denge noktasından geçerken hızımız maksimum ve cisim uçlara geldiğinde, yani artı R ve eksi R'de bulunurken de hızının sıfır olduğunu görebiliyoruz. Şimdi basit harmonik harekette hızla ilgili bir sorumuz var, onu inceleyelim. Bir cisim şekildeki gibi K L noktaları arasında pi bölü üç radyan bölü saniye açısal süratle basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cismin O noktasından geçtikten sıfır virgül beş saniye sonraki hızı kaç metre bölü saniyedir? Burada görüldüğü gibi cismin herhangi bir t anındaki hızı soruluyor. Dolayısıyla soruyu kolay olarak çözmemiz için zamana bağlı bir denkleme ihtiyacımız var. Zamana bağlı olarak uzanım denklemini biraz önce ifade etmiştik. X eşittir R çarpı sinüs omega t bunun zamana bağlı olan ifadesiydi. Tabii bize burada hız sorulduğundan dolayı e, konumun birinci türevini alarak hız denklemine ulaşmamız mümkün. Ama ilk olarak konum denkleminin e, bu sorudaki e, durumunu yazalım. Şimdi x eşittir R çarpı sinüs omega t, buradaki genlik yazılmalı. E, şeklimizi incelediğimizde cismimizin K L arasında basit harmonik hareket yaptığını görüyoruz. Yani eksi sıfır nokta sekiz metre ile artı sıfır nokta sekiz metre arasında. Burası R'ye karşılık geldiği için R yerine sıfır nokta sekiz yazdık. Şimdi e, sinüs fonksiyonunun içindeki omega t'deki omega'yı yerine yazmamız lazım. Omega bildiğimiz gibi açısal sürat ve soruda bize açısal sürat pi bölü üç radyan bölü saniye olarak verilmiş. Dolayısıyla tek yapmamız gereken buradaki omega'nın yerine pi bölü üç yazmak.
Görüldüğü gibi bu şekilde konumuz zamana bağlı olan denklemi ifade edilmiş oldu. Yani sıfır nokta sekiz çarpı sinüs pi bölü üç t. Şimdi bunun birinci türevini alalım. Bunun birinci türevi alındığında hız eşittir sıfır nokta sekiz sabit sayı. Ee, sinüs pi bölü üç t'nin içinin türevini aldığımızda zamana göre, e, pi bölü üç olarak çıkacaktır. Çarpı, şimdi de sinüsün türevini alırsak sinüsün türevi kosinüstü. Buradan da şekildeki denkleme ulaşmış olacağız. Şimdi, e, gelelim bizden istenen duruma. Bizde t eşittir sıfır nokta sıfır beş saniye anındaki hızın değeri soruluyor. Hemen bunu yerine yazarsak v eşittir sıfır nokta sekiz çarpı pi bölü üç. Şimdi buradaki pi'nin yerine eğer trigonometrik fonksiyonun içinde ise tabii ki yüz seksen derece yazacağız. Fakat dışarı çıktığında pi sayısını yazmamız gerekiyor. Soru pi'yi üç almamız gerektiğini söylediği için pi'nin yerine üç yazıldığında bunlar götürecek ve bir kalacaktır. Dolayısıyla onu yazmamıza gerek kalmadı. Burada kosinüs fonksiyonunun içindeki t'nin yerine de sıfır nokta beş saniye yazdığımızda kosinüs pi bölü üç ile sıfır nokta beşi çarptığımızda, yani bir bölü ikiyi çarptığımızda pi bölü altı olacaktır. Buradan da v eşittir sıfır nokta sekiz çarpı kosinüs pi bölü altı kosinüs otuza karşılık gelmektedir. Kosinüs otuz da, e, kök üç bölü ikiye eşit olduğundan buraya kök üç bölü iki yazdığımızda v'nin değerine, e, iki kök üç bölü beş metre bölü saniye olarak bulabiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şimdi basit harmonik hareketteki ivme kavramını inceleyelim. Basit harmonik harekette hız değişken olduğu gibi ivme de değişkendir. Denge konumundan geçerken ivme minimum yani sıfır, uzanımın maksimum olduğu genlik noktalarında da ivme maksimum değerini almaktadır. Burada ivmeyi daha iyi görebilmek için, e, yine bir basit harmonik hareket üzerinde konuşalım. Bu sefer bir, e, yaylı basit harmonik hareket yapan yay sarkacını düşünelim. Şekilde görüldüğü gibi başlangıçta denge konumu O noktası olan bir yayımız olsun. Biz bu yayı eksi R'ye kadar sıkıştırarak önüne şekilde görüldüğü gibi M kütleli bir cismi bağlayalım. Şu, şu anda yaydaki sıkışma maksimum durumda. Dolayısıyla bu yay eski konumuna gitmek istediğinden dolayı cismi büyük bir kuvvetle itmekte. E, bundan dolayı dinamiğin temel prensibini eğer düşünürsek F net eşittir M çarpı A idi. Kütleye ne kadar büyük kuvvet etki ediyorsa ivmesi de o kadar büyük olmalı. Sıkışmış bir yaydaki en büyük kuvvet tabii ki en çok sıkıştığı durumda olacaktır. Dolayısıyla bu genlik noktaları dediğimiz eksi R ve artı R noktalarında cisim en büyük kuvvete, maksimum kuvvete maruz kaldığından dolayı tabii ki en büyük ivme değerine sahip olacaktır. Ve burada ivmenin yönü düzgün çembersel harekette merkezcil ivme vardı. Burada da aynı şekilde daima ivmenin yönü merkeze doğru, yani o denge konumuna doğrudur. Çünkü kuvvet de daima oraya doğru. Ee, ivmenin herhangi bir P noktasından geçerkenki değerini şu şekilde ifade ediyoruz. A eşittir eksi omega kare çarpı x şeklinde. Buradaki P noktasının uzanımı eğer X ise e, bu durumda A eşittir eksi omega kare çarpı x şeklinde ifade edilebilir. Buradaki eksi e, bize yönün zıt olduğunu göstermektedir. Peki kimin yönüyle ivmenin yönü zıt? Görüldüğü gibi cismimiz eğer sağ taraf artı sol tarafta eksi yön olarak seçilirse artı yönde x kadar bir uzanıma sahip olduğunda ivme daima merkeze doğru olması gerektiğinden dolayı ivme görüldüğü gibi e, bu tarafa doğru, P noktasındaki ivmenin yönelimi bu tarafa doğru olacaktır. Görüldüğü gibi uzanımla ivme daima birbirine zıt olduğundan dolayı burada da e, bu eşitliği yazabilmek için uzanımla ivme arasında bir eksi işaretinin olması gerekmektedir. Peki acaba buradaki ivmenin maksimum değeri nedir? Tabii ki maksimum değer uçlarda olacak. Yani uzanımın x'in r kadar olduğu yerlerde. Bu durumda formülümüzü A eşittir eksi omega kare çarpı x yerine r yazarak şekildeki gibi düzenleyebiliriz. Biraz önce ifade etmiştik. E, basit harmonik hareketteki maksimum değerler e, düzgün çembersel harekete karşılık gelmektedir demiştik. Görüldüğü gibi burada da düzgün çembersel hareketteki ivme, e, merkezcil ivmenin e, formülüne ulaştık. A eşittir omega kare çarpı r buradaki maksimum değer, değerdir. Biz burada verdiğimiz formülde ivmenin uzanıma bağlı olan formülünü vermiş olduk. Bunun üzerinde konuşmuş olduk. Peki acaba ivmenin zamana bağlı olan e, formülüne e, herhangi bir andaki ivme değerini nasıl bulabiliriz? Bunun için tekrar zamana bağlı olan denklemimize geri dönmemiz lazım. Hatırlayacaksınız, konumun denklemini x eşittir r çarpı sinüs omega t olarak zamana bağlı olarak yazmıştık. Birinci türevini aldığımızda hızı eşittir r çarpı omega çarpı kosinüs omega t olmuştu. Eğer hızın bir daha türevini alırsak bu sefer ivmeye ulaşmak mümkün. Bir daha türevini aldığımızda ivme eşittir. Ee, yine fonksiyonun içinin türevi alındığında omega t'den e, dışarıya bir omega gelecek ve baştaki omega ile çarptığımızda omega kare yapacak. Çarpı r çarpı kosinüsün türevi de eksi sinüs olduğundan dolayı buraya bir tane eksi işareti gelecek ve e, denklemimizde sinüs omega t olacak. Görüldüğü gibi son durumda ivmenin zamana bağlı olan denklemine de ulaşmış olduk. Eksi omega kare çarpı r çarpı sinüs omega t de burada ivmenin zamana bağlı olan fonksiyonudur. E, ivmenin uzanıma bağlı değişim grafiği de şekildeki gibi olmaktadır. Burada görüldüğü gibi denge konumundan geçerken ivme sıfır, çünkü cisme hiçbir kuvvet etki etmiyor. Denge konumunda bulunan bir yayda hiçbir sıkışıklık olmadığı için tabii ki cisme de herhangi bir ivme kazandırmayacaktır. Ee, tabii uçlara gidildikçe de görüldüğü gibi genlik noktaları dediğimiz eksi r ve artı r'ye de geldiğimizde ivmenin değeri maksimum çıkmaktadır. Maksimum değerine ulaşmaktadır. Çünkü e, buralarda cismimize etki eden kuvvet maksimum olmaktadır.
İvme ile ilgili bin dokuz yüz seksen altı Ö Y S'de sorulmuş sorumuzu inceleyelim. Bir noktasal parçacık şekildeki x ekseni üzerinde K ve L noktaları arasında t eşittir üç saniye periyotta basit harmonik hareket yapmaktadır. Bu parçacığın L noktasındaki ivmesinin yönü nedir ve büyüklüğü kaç santimetre bölü saniye karedir? Cismimiz L noktasına geldiğinde genlik noktalarına, yani hareketin en uç noktalarına gelmiş oluyor. Cisim nereden geçerse geçsin daima ivmesinin yönü, e, denge konumuna doğruydu. Dolayısıyla biz L noktasındaki ivmesini şekildeki gibi ifade ettiğimizde yönünün eksi yönde olduğunu, yani denge konumuna doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla A, C ve B seçenekleri burada, e, elenebilir. Şimdi gelelim ivmenin, e, değerinin ne olduğuna. Burada biraz önce ifade ettiğimiz gibi cisim genlik noktasında bulunmakta. Yani denge konumuna en uzak yerde. Dolayısıyla ivmesi maksimum olmalı. İvmenin maksimum değeri düzgün çembersel hareketteki ivme formülünün aynısı. Dolayısıyla hemen formülümüzü yazarsak A eşittir omega kare çarpı R. Burada denklemin başına bir daha eksi yazmıyorum. Çünkü amacımız zaten büyüklüğünü bulmak. Yönünü ifade etmiştik. E, o eksi işareti yönü belirttiği için onu sürekli denklemlerimizde kullanmamıza gerek yok. Buradaki denklemde omega ve R değerlerini bilmemiz gerekiyor. R değeri zaten şekilden anlaşılıyor. Görüldüğü gibi cismin L noktasında ve K noktasında genliği artı on ve eksi on santimetre. Yani R'nin yerine on yazacağız. Peki omega'nın yerine ne yazmalıyız? Omega açısal hızdı. Açısal hızın formülü de iki pi bölü t idi. Burada pi yerine üç ve t yerine de soruda periyot üç saniye olarak verildiğinden dolayı üç yazılırsa görüldüğü gibi açısal süratin değeri iki radyan bölü saniye olarak bulunur. Bunu da üstteki denklemde yerine yazdığımızda A eşittir ikinin karesi çarpı on ve buradan da A'nın değeri kırk santimetre bölü saniye kare olarak ifade edilebilir. Ee, sorumuzun cevabı eksi yönde ve kırk santimetre bölü saniye kare, yani E seçeneğidir.